Bir daha denesene lan.
Sehpaya çıkılacaksa Yörük Haydar kendi çıkar lan. Benim ölümüm de, hayatım da sana aittir. Ey Allah'ım, yapıp ettiğime, yaşadığıma, tuttuğum yöne, güttüğüm davaya sen tanıksın. Bana verdiğin bu ömür için sana şükrederim. Bana giydirdiğin bu üniforma için, koluma taktığın bu al bayrak için şükrederim. Yanıma yoldaş ettiğin adamlar, sırtımı dayadığım kardeşler için şükrederim. Var ettiğin canımı senin için veriyorum. Kanımı akıttığım toprak aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına, Bozatlı Hızır aşkına, üçler, yediler, kırklar aşkına, temiz ekmeğim, parlayan alnım aşkına, gazilerin, şehitlerin, yolumda yoldaş, yanımda kardeş olanların aşkına, Mehmetçiğin 5000 yıllık ocağı aşkına, sen bana ölümü kolay kıl. Geride bıraktıklarımı namerde muhtaç etme. Yurduma alçak uğratma. Ülkemi çiğnetme. Ordumu bozma Allah'ım.
Güle güle Haydar Bozkurt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.